Fular senin için ne ifade ediyor?
Birlik ve diğer izcilerle aramızdaki bağı temsil ediyor benim için.
Kardeşliği ve sorumluluğu belirtiyor.
Diğer izci arkadaşlarımla dostluğumu, bağlılığımı ifade ediyor.
Koskocaman bir ailenin parçası olduğumu ve sorumluluk bilincimi bana hissettiren bir simge fular benim için.
Fular benim için neden izciliğe başladığımı, neden izciliğe devam ettiğimi ve neden izciliği bu kadar çok sevdiğimin sürekli bir hatırlatıcısı.
Fular izciliğimizin, yani bizim izci olduğumuzu öncelikle belli ediyor. Hani bizim izci olduğumuzu gösteriyor ve bu fuları taktığımız zaman dünyanın neresine gidersek gidelim biz izciyiz. İzciliğin getirmiş olduğu o değerlere uymak için çabalıyoruz.
İzciler arasındaki dostluğu, kardeşliği ve bağı temsil ediyor. Ayrıyeten de fularların farklı renklerde ve farklı rütbelerde olması da izciler arasındaki hiyerarşik düzeni ve rütbeleri temsil ediyor.
Yardımlaşmayı ifade ediyor. Yardımlaşma ve dürüstlüğü.
Kardeşliği temsil ediyor. Ayrıyeten benim için bir sorumluluktur.
Ne zaman artık ben izci oldum dedin? Aslında ilk kampımdan sonra artık ben izciyim dedim. O kampı atlattıktan sonra. Çünkü ilk defa öyle bir ortama girdim. Yani ıslanmıştım, üşümüştüm. O kampı atlattıktan sonra ben artık izciyim dedim tabii ki de.
İlk kampımda gerçekten çok zorlandım ve bir sonraki kampa gelmemeyi düşündüm. Ama bir sonraki kamp için heyecanlandığımı ve gitmek istediğimi fark ettiğimde izci olduğumu anladım.
Şöyle, ben bir kere kampa gittim ve kış eğitim kampına gittim. Ve kış eğitim kampından sonra dedim ki ya ben bu izciliği bırakacağım <laughs> ya da devam edeceğim. O kış eğitim kampından sonra dedim ki ben artık izci olmak istiyorum.
Bir karar alırken bir izci bunu yapsa doğru olur mu diye düşünmeye başladığımdan beri izci olduğumu düşünüyorum.
İzci kardeşlerim için endişelenmeye başladığımda ve onlarla birlikte mutlu olduğumda.
Kesinlikle kış kampında, bu senenin <laughs> kış eğitim kampında o gece soğuğuna dayandığımda ve diğer izcilerle beraber ısınmaya çalıştığımızda izciliği çok daha iyi anladım ve benimsedim.
İlk kampım Pürenliyan kamptı. Orada çok üşümüştüm. Daha sonra böyle bir gelir miyim gelmez miyim daha kampa bir daha diye çok tereddütte kalmıştım ama sonraki kampı dört gözle beklemiştim. O zaman anladım izci olduğumu.
İzciliğin olmazsa olmazı nedir?
Yardımlaşma.
Her kamp giydiğim mor sweatshirt'üm.
İzci kardeşlerimdir. Çünkü onlarla birlikte her şeyin bir çözümünü, bir yolunu buluyoruz. Ve her şeyin üstesinden gelebiliyoruz.
Çoraplar.
İki tane olmazsa olmazım var. Birisi motivasyon, diğeri de eğlence.
Kesinlikle takım arkadaşlarım. Takım arkadaşlarım ve gruptaki diğer arkadaşlarım. Çünkü takım arkadaşlarımla zaman geçirdiğim zaman bütün aktiviteler o kadar eğlenceli ve o kadar benim için faydalı geliyor ki. O yüzden kesinlikle takım arkadaşlarım.
Kampta olsun, herhangi bir izcilik toplantısında ya da iki izcinin yan yana geldiğinde arasındaki o samimiyet ve kamp ortamındaki o dayanışma benim olmazsa olmazım tabii.
Birlik, beraberlik ve takımdaşlıktır.
Yardımlaşma ve kamplarda, etkinliklerde ve toplantılarda her zaman olması gerektiği için fular.
Kampta en çok korktuğun an neydi?
Kış kampında hipotermi geçirmeye çok yaklaşmıştım. O an gerçekten çok korktum.
Dediğim gibi bir kere kampa gittim. Sinekli kış eğitim kampı. Hava çok soğuktu. Ve kampta en çok korktuğum an soğuktu ya.
Üşüdüğüm an, çok üşüdüğüm an.
Sinekli kekte bacağımda bir ağrı vardı ve çok üşümüştüm. Hipotermi geçirmekten çok korktum. Ama zaten liderlerimiz bunlar için önlem almıştı ve korkum bir süre sonra geçti.
Aslında her kampımda çok korktuğum bir an oluyor ama en çok Sinekli kış eğitim kampında odunu yakmak için alana götürecektim. Maalesef yanlış yolu seçmişim. Orada ufak bir kaybolma durumu oldu ama <laughs> sonra toparladık. Geldiğim yerden geri döndüm, buldum alanı. Orada biraz korktum tabii ki.
<laughs> Bu anıyı çok seviyorum. Bir gün Yörüklerde Rabia liderle gece 3'te çiçeğe gidiyorduk. Ama Yörükler kampında çiçeğe gitmek için birazcık tepenin üstünden geçmemiz gerekiyordu. Gece de 3, ateş de uzaktan yanıyor. İleriden bir şey çıtırdadı. <laughs> Ama gece 3'te. Sonra Rabia lider orada çok sakin davranarak bir torpil attı. Sonra bizi geri geri götürdü ve bilmiyorum, Rabia lideri gerçekten çok takdir etmiştim o gün ve en korktuğum anlardan biri olabilir. Evet.
İlk fularını taktığında ne hissettin?
Parçalı fularımı ilk taktığımda artık daha sorumluluk sahibi birisi olduğumu hissettim.
İlk fularımı taktığımda kesinlikle çok meraklı hissetmiştim. Çünkü bilmiyorum, izcilik benim için çok yeni bir şeydi. Hakkında yeterince şey bilmiyordum ama öğrenmek için gerçekten çok hevesli ve meraklıydım ve iyi ki öğrenmişim diyorum şu an.
İlk fularımı taktığım anı hatırlamıyorum ama şu an üzerimde bulunan parçalı fuları taktığımda sorumluluk hissettim. Çünkü artık örnek olmam gerekiyordu gerçekten.
Fularımı ilk taktığım zaman dönemin ortasında takmıştım. Diğer izciler birbirleriyle tanışmış, kaynaşmışlardı. Ben henüz neredeyse hiçbirini tanımıyordum birkaç arkadaşım dışında. Fularımı ilk taktığım zaman diğerleriyle yani aramda hiçbir samimiyet olmamasına rağmen beni direkt aralarına kabul ettiler. Sanki yıllardır onlarla tanışıyormuşum gibi bir his vardı aramızda. O yüzden fularımı ilk taktığım zaman diğer izcilerle ne kadar yakın olduğumu hissettim.
Bir aitlik duygusu oldu. Çok sevmiştim.
Öncelikle çok gururlandım ve başarmışlık hissi oluştu bende. Yani çok mutlu oldum. Artık bu gruba ben de bir şeyler katabileceğim düşüncesi geldi. Öyle çok mutlu oldum.
İlk fularımı taktığımda açıkçası iyi hissettim. Yani mutlu hissettim, heyecanlandım. Dedim ki işte artık ben de mi izci olacağım falan hani. Böyle mutlu oldum yani. Tabii önce bir korktum ya izcilik nasıl olacak, yapabilecek miyim acaba falan ama yani güzel hissettim. Mutlu hissettim.
İzciliğe karşı aidiyet hissettim.
Fularını hiç çaldırdın mı?
Evet, bir kere. Yani Aztek takımındaki herkes gibi ben de fularımı bir kere Yüksel'e çaldırdım. Evet, ilk başlardaydı sanırım. Yürüyorduk ve sonra fularım <laughs> çalınmıştı. Çok mantıklı bir oyun oynayarak fularım gitmişti. Neyse. Evet, Yüksel'e fularımı çaldırdım.
Hayır, çok denediler ama daha hiç çaldırtmadım.
Fularımı iki kez çaldırdım. Parça fularımı bir kere çaldırdım. Rabia lider aldı. Pembe fularımı da Yüksel'e kaptırdım bir kere. İkisini de Pürenli'de oldu.
Ama hiç çaldırmadım. Fularımı hiç çaldırmadım. <laughs> Çok şükür. Yani ilk gittiğim kamptan sonra uyumadım zaten. O kamptan sonra uyumadım. Ve fularımı çaldırmadım. Evet. Fularımı
Fularımı bir kere çaldırdım. Kamp dönüşünde Eren liderime çaldırmıştım.
Ben yemin ettiğim kampta çaldırırım diye düşünmüştüm ama ondan önce çaldırdım. Takımımdaki izciden, yani Yüksel'den Yüksel çaldı benim pembe fularımı. Bir kereliğe mahsus. Öyle sadece bir kere çaldırdım.
Çok defa çaldırdım fularımı. Bitti.
Görüşürüz.
Bitsene.
Yani çoraplar çok önemli bence. Çoraplar, poşet. <laughs>